Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, sevgili dostlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok kolay, çok da güzel, şöyle her yerde kullanabileceğiniz, özellikle önümüz yaz ve tam yazlık bir model isterseniz şöyle yeleklerde, etoşallarda, T V battaniyelerde, şöyle masa örtülerinde, e, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel ve çok da pratik bir model. İki, her sırada aynı aynı hemen şöyle her sırada kendini tekrarlıyor. Sadece ortasında şöyle e, kelebek e, görüntüsü var. Onu iki sırada bir yapıyoruz. Trabzan ve e, zincirle modelimizi gerçekten güzel ve kolay, e, şık bir model. Bugünkü modelimi şöyle iki katlı lif iple yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar. İsterseniz kalın iplerle, isterseniz ince iplerle. Bir de bu yapacağım modeli dantellerinizde de kullanabilirsiniz. Pike, e, e, bir de yastık kılıflarında da kullanabileceğiniz bence en güzel ve en kolay e, modellerden bir tanesi. Şimdi hemen bu şekilde tığımı ve ipimi alıyorum. Zincirle başlayacağım modeli zaten şöyle hemen modeli zincirin üzerine de yapabilirsiniz. Trabzanın üzerine de yapabilirsiniz. Model e, şöyle kenarları beş beş yapacağım. Ama e, geri kanalları hem orta model hem de e, trabzanın yerinde on zincir üzerine şöyle on on katları yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Şöyle ben e, model anlatımı için e, iki model üzerine çalışacağım. O yüzden bu kadar yeterli zincirlerim. Hemen ipimi doluyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü zincire batıyorum ve şöyle önce bir sıra trabzan yapıyorum. Dediğim gibi modeli farklı lastiklerin üzerine de veya zincirin üzerine de yapabilirsiniz. Kolay, pratik ama sonucu gerçekten güzel bir model olacak. Eminim sonucu hepiniz de beğeneceksiniz. Hemen şöyle trabzanlarımı, şöyle trabzan sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bu şekilde trabzan sıramı tamamladım. Şöyle dört zincirimi çekip dönüyorum. İki defa üzerine atlayarak bir de ikincisine batıyorum. Siz isterseniz şöyle trabzan sıranı da sırasını da şöyle iki e, üçlü trabzan yapabilirsiniz. Şimdi hemen on tane ben e, bir model, iki model üzerine çalışacağım için e, şöyle on tane üzeri e, trabzanla başlayacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle dokuz ve on. on tane trabzanımı tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç. Üçüncü trabzana sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü trabzana şöyle tekli bir trabzan yaptım. iki zincirimi çektim. Şöyle tekrar iki defa doladım ve hemen aynı yere battım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç. Üçüncü trabzana battım. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç. Üçüncü trabzana batıyorum ve tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tekrar burayı on tane trabzanla tamamlıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi bu on burada, on bu, bu tarafta. Şimdi bunları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane oldu. Bu araya da on bir tane trabzan yapıyoruz. Şimdi birinci sıramı bu şekilde tamamladım. üç, dört zincirimi çekiyorum. Şöyle iki defa dolayarak hemen trabzanın tepesine batıyorum. Yanındaki trabzana battım. Hemen yanındakine batıyorum. Şimdi yaptım. Tüm trabzanların tepesine aynı trabzanlar yapıyorum. on trabzan yapmıştım. Tekrar on trabzan yapıyorum. Bu trabzanların sayısı hiç değişmiyor. Sadece trabzana trabzan yapıyorum. Bizim modelimiz şu ara modeli olacak.
bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beş tane zincirimi çektim. iki defa ipimi doluyorum ve burada şöyle bir tane V yapmıştık. Hemen içine giriyorum. Tekrar şöyle bir trabzan yaptım. iki zincir, iki defa doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. beş zincirimi çektim. Tekrar iki defa doladım ve tekrar trabzana trabzan yapıyorum. on tane trabzanımı tamamlıyorum hanımlar. Hemen trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum ve hemen iki defa doluyorum. Şimdi trabzanlarımı tekrar trabzan yapıyorum. on tane trabzanımı tamamlayacağım. Modelin tekrarını yapıyorum hanımlar. Şöyle ilk sırada yaptığım gibi yapacağım. Şu kelebek kısmını. Evet. Bu şekilde trabzanlarımı tamamladım. Şimdi bir, iki, üç. Şu alt kısmı yapıyorum. Hemen zincire sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım. Şu V'nin içine girerek şöyle bir trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere batıyorum ve bir, iki, üç zincir çektim. Hemen aradaki zincire bağlıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Hemen trabzanlarıma trabzan yapıyorum hanımlar. Dediğim gibi kolay ve pratik bir model. Şimdi bakın hemen şöyle trabzanlarımı tamamlayayım. Dönüşte burada tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi dönüşte tekrar bakın trabzana trabzan yapıyorum. Burada hiçbir değişiklik yok. Bakın modelin şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Hemen iki defa doluyorum ve trabzana batıyorum. Model bu kadar hanımlar. Dediğim gibi iki sıradan oluşan güzel mi güzel bir model. Tekrar beş zincirimi çekiyorum ve hemen trabzanlarımı atıyorum. Evet. Bu kadar güzel ve hoş bir model oluyor sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet. Şimdi burada küçük bir model anlatımı yaptım. Şimdi sizler için şöyle geniş bir parça da hazırlamıştım. Şöyle yeleklerinizde bakın, etol şallarınızda bu şekilde. Bunlar kenarları şöyle beş tane yaptım. Şu siz isterseniz bu şekilde kenarları da tekrar on da yapabilirsiniz hanımlar. Evet.
Anne.
Bu şekilde bakın. Çok kolay ama şöyle çok şık bir model elde etmiş oluyoruz hanımlar. Bu modelin farklı renkleriyle ve isterseniz bu şekilde kalın ya ince iplerle, kalın iplerle de yapabileceğiniz bence en güzel modellerden bir tanesi. Hem kolay hem pratik ve ara dantellerinizde yapabilirsiniz. Şuradaki trabzanları da azaltabilirsiniz sevgili hanımlar. Ben bu şekilde şöyle hem kenar trabzanı hem de şöyle ara trabzanları da bu şekilde yaptım. Evet hanımlar, umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomuzda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.